Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma.
Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni.
Hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni.
Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Ya aklıma bir şey takıldı. Hani bu sabah demiştin ya. Benim her günüm çok güzel geçti bu okulda. Bir gün hariç. Mezuniyet günü. O gün ne oldu?
Mezun olamadım ben. Yani oldum aslında da olamadım işte. Kep atamadım. Cübbe giyemedim. O anı yaşayamadım. Aylarca hazırlık yapmıştım o mezuniyette giyeceğim elbiseyi bulabilmek için. Sonunda buldum da. Ama giyemedim. Giydim aslında ama yani buraya gelemedim. Hazırız o gün. Evden çıkacağız annemle. Böyle kapıdan çıkıyorduk. Ya annemde bir haller var. Soruyorum, söylemiyor. Canı sıkkın ama belli işte. Ne kadar ısrar ettim bilmiyorum. Söyledi sonra. Susmadım söyleyene kadar.
Haber gelmiş o gün. Babam evleniyormuş. Bizi terk ettiğinden beri ondan aldığımız ilk haberdi. Aynı günü buldu işte. O günü. Bazen olur ya öyle. En tatlı gün ve en acı gün aynı gün olur. Sabaha kadar oturduk annemle. O hiç ağlamadı. Ben hiç susmadım. Ya istedim ki bu gece akıtayım bütün gözyaşımı ve başka hiçbir şey kalmasın. Ama olmuyor. Bir gün aklına geliyor. Yine gözlerin doluyor, yine ağlıyorsun. Gidelim mi?
Gidelim. Ver elini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.